Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir Süper Bear oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün Süper Bear'da gizli yerleri göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi direkt videoya başlayalım arkadaşlar. Serinin devamı gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk detayı direkt gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz buz yeri. Kar var diye. Şimdi şu şelale var. Arkasına geçiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şurada bir şey var. Oradan buraya girebiliyorsunuz. Ve karşınızda büyük bir ördek var. Büyük bir ördek oluyor. Gördüğünüz gibi. Bu nasıl geldiyse bilinmiyor. Şimdi diğer detaya geçelim. Arkadaşlar diğer detayda çölün içinde böyle bir yer var. Yani boss'a giderken üstte bir labirent var o boss'a gitmeden. Onun üzerine çıktığınızda bir yerde bir labirent bir şey gözüküyor böyle bir şeyden şey gözüküyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bak şu labirentin üstüne çıkacağız, labirent gibi bir şey. Sonra bakın zaten şuradan da gözüküyor direkt. Şurada bir labirent var. Yani kapısı da var. Şuradan gözüküyor, direkt çıkalım. Şurada arkadaşlar diğer labirentin ne alakası var bilmiyorum. Gördüğünüz gibi şurada kapısı var şurada. Şöyle zıplayayım. Labirentin kapısı var arkadaşlar. Burada alanın dışına çıksak görebiliriz. Şurada zıplayamıyoruz. Arkadaşlar şimdi diğer detaya geçelim. Arkadaşlar diğer detayda bilim insanının evinde arkadaşlar şimdi bir televizyon mu ne var üst katta galiba. Orada bir resim gibi bir şey var. Onu göstereceğim detay olarak. O da var detayda. Yok, burada da olabilir ilk katta. Yok, ikinci katta. Şöyle direkt çıkalım. Şöyle daha da hızlı gidelim.
Evet arkadaşlar, üst kattaydı o bir tane resim var. Bir buldum. Hemen böcekleri var. Bak gördüğünüz gibi resim burada. Kıvılcık saçlı bir resim var. İnsan. Zaten oyunun yapımcısı bayağı bir hata yapmış. Gizli yerler var. Şimdi diğer detaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar diğer detay da bu bilim insanının evinde. Alt katta o da. Arkadaşlar şu dolabın, şuradaki dolapların birisinin içinde renkli bir şey var. Çıkamadık, hemen gidelim oraya. Arkadaşlar şu anda geldik. Şimdi arkadaşlar şu dört dolabın galiba şurasında böyle bir tane rengarenk bir şey var arkadaşlar orada. Adını düştüm. Oraya direkt geçelim. Ve arkadaşlar detay yerine geldik. Şu dolabın içerisinde olacak. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar rengarenk bir renk. Color Light bir şey yazıyor altta. Gördüğünüz gibi rengarenk bir renk şey var. Gördüğünüz gibi. Çok güzel renk var. Her yerde renk oluyor. Şimdi diğer detaya geçelim. Arkadaşlar detay mı bilmiyorum ama şurada gördüğünüz gibi bir tane daha delik gibi bir şey var ama şurada üstten bakınca yırtık bir şey gözükmüyor. Şuradan alta doğru çevirdiğimizde bakınca yırtık gibi bir şey gözüküyor. Bu neyse arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ve detay videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone de olursanız çok sevinirim ve bay bay.